Bugün 15 Eylül Perşembe, A1 Capital'den herkese günaydın. Asya borsaları yatırımcıların ABD Merkez Bankası'nın yapışkan enflasyonla mücadele için gelecek hafta 100 baz puanlık faiz arttırımı ilan etme riskine fiyatlama ile fiyatlamama arasında git geldi. Ama hafif toparlanma isteğindeler. Piyasayı sarsan ABD TÜFE baskısından ABD üfe verilerinin benzin maliyetlerinin daha da düşmesiyle beklentiler dahilinde gelmesiyle yurt dışı piyasalar bir miktar rahatlama sağladı. Çin Merkez Bankası ekonomistlerin beklentilerine paralel olarak para politikasını gevşetme adımlarına ara verdi. Çin Merkez Bankası bugün orta vadeli kredi kolaylığı çerçevesinde finansal kuruluşlara 400 milyar yuan kredi verdi ve faiz oranını %2,75 seviyesinde tuttu. Bu Çin Merkez Bankası'nın bankacılık sisteminde nette 200 milyar yuan çektiği anlamına geliyor. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0,4 ve Japon Nikkei %0,3 yükselmiş durumda. ABD kısa vadeli faiz beklentilerini izleyen ABD 2 yıllık getiriler bu hafta 22 baz puan artışla %3,78'de ve ard arda 7. haftalık kazançlarını elde ettiler. 10 yıllık gösterge faiz kısmen sakin ve %3,4062 seviyesinde. Döviz piyasalarında ABD'nin enflasyon şoku ve buna karşılık olarak faiz arttırımı beklentisi ABD doları endeksinin son 20 yılın zirvesi olan 110,79'dan çok uzakta olmayan 109,70'e kalmasını sağlarken Euro 0,9978 dolar sabit kaldı. Brent tipi ham petrol vadeli işlemleri varil başına 94,04 dolarda tutuldu. Dolar ve ABD getirilerinin artmasıyla değer kaybeden spot altın ons başına 1,696 dolardan işlem görmekte. Fitch Ratings küresel ekonomi için 2022 yılı büyüme beklentisini 2,9'dan %2,4'e çekti. 2023 için küresel büyüme tahminini de %1,8'den %1,7'ye revize etti. Fitch Türkiye ekonomisi için ise 2022 yılı gayri safi yurt içi hasıla büyüme beklentisini %4,5'ten %5,2'ye çıkarırken 2023 için büyüme beklentisini %3'ten %2,9'a çekti. Bugün yurt içinde özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcu, konut satışları ve tarım üfe takip edilecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi tablosunu duyuracak. BDDK ve TCMB para ve banka istatistikleri haftalık verileri yayımlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Rusya Devlet Başkanı Putin ile Özbekistan'da düzenlenecek Şangay İşbirliği Zirvesi'nde görüşme yapacak. Şangay İşbirliği Örgütü Zirvesi Semerkant'ta başlayacak.
Euro bölgesi için dış ticaret verileri açıklanacak. ABD'den perakende satışlar, ithal fiyatlar, Philadelphia Fed İş Koşulları Endeksi, New York Fed İmalat Endeksi ve haftalık işsizlik başvuruları, sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı olacak. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Özbekistan'da Rus Vladimir Putin ile bir araya gelecek. Güne hafif pozitif başlamasını beklediğimiz endekste saatlik grafiklerde takoz formasyonu oluşumu görüyoruz. Bu nedenle dün yaşanan yükseliş hareketinin kanal desteği konumunda olan 3389 seviyesini yakından takip edilmesini ve aynı zamanda stop lot olarak kullanılmasını öneriyoruz. 3505 ve 3545 seviyelerini ise gün içi dirençler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.